Ben bir okuma yapayım o zaman. Öncelikle tekrardan hoş geldiniz. Sizlere tekrardan hatırlatmak isteriz. Hakikatin kelamını hepiniz işitebilirsiniz. Yeter ki kalplerinizdeki örtüyü kaldırın. Lakin bahaneler sunup hakikatin sizleri sevmediğini, sizlerden yüz çevirdiğini düşünürseniz bilin ki sizler yalancılardan, inkar edenlerden olursunuz. Çünkü sizler, yani ruhlarınız bedenlerinize girmeden önce Rabbimizin sizi sürekli uyaracağını biliyordu. Uyarıları aldığınızda Rabbimizle yaklaşacağınızı, idrak kanallarınızın açılacağını, özellikle ruhlarınızı hatırlama yoluna gireceğinizi, manaya erişip madde bedeninizdeki hapishanenizden kurtulacağınızı da söylemiştik. Lakin unuttunuz, sizler kayboldunuz madde bedenlerinizde. Hazinelerin peşinde koşturmaktan Rabbimizin kelamlarını duymak istemediniz. Birçok ilmi olduğunu düşünen insan hazine peşine düştü, define peşine düştü. Sizler ne büyük bir gaflettesiniz. Sizler gerçekten Rabbimizin ilmiyle hazine ve define bulacağınızı mı sandınız? Sizler gerçekten fazileti kendinizde, hikmeti kendinizde mi sandınız? Ah Eda, onlara öyle üzülüyoruz ki şeytanın sofrasında, şeytanın yolunda alay konusu olmuşlar, bir de utanmadan sizlere din ve ahlak dersi veriyorlar. Ne acı, onlar hayıflanacaklar. Onlar kandırıldıklarını, süslü gösterilen laflarla, süslü gösterilen illüzyonlarla kandırıldıklarını öğrenecekler. Gördüklerinin peygamberlerimiz olmadıklarını öğrenecekler. Gördüklerinin şeytanın bir oyunu olduklarını öğrenecekler. Kendilerini özel sanıyorlar. Birçoğu peygamberimizden mühür aldığını görmüş. Söyle onlara Eda. Rabbimizin mühre mi ihtiyacı var ki? Sizleri mühürle mi bulacak ki? Sizler nasıl büyük bir gafletin içindesiniz? Anlamıyor musunuz hala? Kandırılıyorsunuz. Sizlere özel ve seçilmiş muamelesi yaparak sizleri kibre sokuyorlar. Farkında değil misiniz? Söyle onlara Eda. Çakralarınızın açık olması size hiçbir şey kazandırmaz. Rabbinizin yolunda çakralarınızın açılması en güzelidir. Onun yolunda açılan çakralar size yolu gösterir. Size yoldaki kötülükleri gösterir ve onlardan da korur. Ama sizler Rabbimizden değil şeytandan çakralarınızı açmayı, onun yolunda kullanmayı dilerseniz bilin ki sizler hem heybesi dolmayanlardan hem de yanılanlardan olacaksınız. İşte o vakit kıyamet size koptuğunda, ölümünüz gerçekleştiğinde, ruhunuz bedeninizi terk ederken geriye dönsem de yapmasaydım bunları diyeceksiniz. İşte o vakit geç olacak. Ne bir an önce ne bir an sonraya gidebileceksin. Anda kalacaksın, anda kattıklarınla ve yaşadıklarınla gideceksin. Heybede ne varsa işte o kadarsın o gün. Söyle onlara Eda.
Maalesef anlamayacaksınız. Sizlere masal geliyor dediklerimiz değil mi? Ama nasıl okuduk sizin zihninizi, hayatlarınızı? Sizler kandırılıyorsunuz başka varlıklar tarafından ama buradaki insanlara diyorsunuz kandırılıyorsunuz diye. Onlar öğretilerini anlatıyorlar insanlığa. Onlar insanlıkla paylaşmak için ilimlerini aldılar. Onlar Rablerinin yolunda ilimlerini anlatmak için aldılar. Sizler sanıyor musunuz ki onlar da sizler gibi define ve hazine peşine düşselerdi, onlar da insanların hevalarına para karşılığında cevaplar verselerdi, onlar da insanların hevalarını pazarlıkla, ayetlerle, sayılarla bölselerdi, onlar da mı sizinle aynı olacaktı? Onlara de ki Eda, hakkın üstünü örten kim varsa hesap günü gelmekte. Vakit yaklaşıyor. Bugün özellikle sitemkar ve tehditkar konuştuğunu düşünenler de oldu Eda. Onlara de ki özellikle bu bilgileri aktaran, yani ben, özellikle Rabbimizin katında koruma, koruma kalkanının, koruma kalkanının en dışında görev alan meleğim. Koruyucu yapım ve özellikle sizleri uyarma disiplinim ile sizlere hakikatin katındaki gerçekleri anlatıyorum. Bizlerin de sizlerden farklı olduğunu, özellikle irademizle meleklerin de birbirinden farklı olduğunu idrak edin artık. Üsluplarımız da, irademiz de, şekil, sizlere davranış şekillerimiz bile farklıdır. Özellikle beni biraz daha otoriter ve disiplinli olarak düşünebilirsiniz. Özellikle sizleri uyarmak için keskin ve net konuşmalarım vardır. Lakin ister inanın ister inanmayın öyle güzel melek arkadaşlarımız var ki onlar naifliğini yansıtıyor. Özellikle Eda'nın da savaşçı bir ruh olduğunu düşünüyorsunuz ama aslında onun savaşçı bir ruh olmadığını söylemeliyiz. Onun da özellikle şifacı bir ruh olduğunu ama özellikle hakkın üstünün açılması konusunda özellikle bizim tebliğlerimizde bizim ruhumuzu yansıttığını anlatabiliriz. Kişilik analizleri yapanlar da yine buradalar Eda. Hayır olsun, bu kızda bir gizem var. Çözemiyorum, nedir acaba? Yakında çıkar kokusu. Yakında kendini anlatır. Özel bir ruhum ben, seçilmişim bir ruhum der diyorlar Eda. Onlara de ki sizler çok büyük bir gafletin içindesiniz. Sizler mesaja değil kişilere odaklanmaktan mesajın kendisini kaçırıyorsunuz. Ut meleklerinin insanlarla hep iletişimde olduğunu söyle Eda. Uyarıları alanlar yollarını hayra çevirdiler. Uyarıları alamayanlar karanlığın içinde kayboldular. Vakit o vakittir ki artık hakikatin açılma vaktidir. Batılın karanlığa gitme vaktidir. İşte bu yüzden uyarılarımızı alanlara yollarını göstereceğiz. Rabbimizin yolunda onlara öğütlerimizi aktaracağız. Almayanlar ise, bildiklerini okuyanlar ise karanlıkta, batılın içinde kaybolacaklar.
Şimdi o vakit sizler akledenlerden, öğüt alanlardan mı olacaksınız? Yoksa öğütlerimize yönünü başka yere çevirenlerden mi olacaksınız dediler.
İhtiyatlı olmak nedir? İhtiyatın kelime anlamı sizlerde derin sözlerle ilimli olma anlamını taşır. Soruyoruz sizlere. Sizler gerçekten ihtiyatlı mısınız? Hayır değilsiniz. Sizler bu yolda ihtiyatlı olmak için çabalayanlar, çabalayansınız. İyi akledin. Sürecin hızlandığını sizlere söylemiştik. Dememiz o ki sizler eğer hevalarınıza kapılmazsanız olacak kadar örgülerinizde değişim ile bilgilerinizde artış, görülerinizde açılma, soru, sorularınıza direkt cevaplama olmadan evvel olacakları haber alma, düşlerde gezme, sözcüklerde kerametle zuhur ettirme, e, üzeri örtüleni kaldırarak hikmeti mutlak kılma ve daha bilmediğiniz sayısız hikmetlerle yollarınıza döşüne, e, döşenecektir. Lakin olur da yolundan, e, yolundan sapan, şaşan olursa kesin suretle hak adaleti gözetecektir. Onlara söyle gökyüzü, ilim almak kolay iştir. Zor olan onu sürdürebilmektir. Zira yola dayanamayanlar vazgeçenler olacaktır. Onun yolu zorludur, taşlıdır. Zira hikmetin sahibi Rabbimiz çokça bu yolda sizi deneyecektir. İnançta kuvveti olanlar devam edeceklerdir. Rabbimizin izniyle yoldan sapanlar, kaybedenler olacaktır. Yolundan korkanlar üzülecektir. Yolunuzdan, yolundan vazgeçenler o vakit tekrar Rab'den isteyeceklerdir. Onlara söyle gökyüzü. Onlara hatırlat Rabbimizin rızkını, mükafatlarına şükretmeyi unutmasınlar. Tamam oldum demesinler. Zira tamam olmak yanından e, yanmadan mı olur? Onlara söyle gökyüzü, ilim, hikmet, şan, şöhret, irfan, mucizeler sayamadığımız daha nicesi Rabbimizin ol demesiyle olur. Onlara söyle gökyüzü, ilimde doğru olsunlar, raporlarını doğru tutsunlar. Zira süreç hızlandı. Okumalarda sakin kalsınlar, zira çok heyecanlılar. Heyecan güzel bir şey lakin akışı bozabilir. Sözlerimizin kıymetini bilenlere selam olsun dediler.
Tesbihi öğrettim ben de. Tam da senin dediğin dediler. İlim almak çok kolay, taşıyabilmek ve sürdürebilmek. Yine bugün okuman gerekiyormuş onu gökyüzücüm yani bak.
Aynen.
Bugüne denk gelmesi gerekiyormuş. Ee, senin teslimiyetini çok sevdiklerini söylediler. İlminde derinleştiğini söylediler. Hissediyor musun, sana söylüyorlar mı bilmiyorum ama böyle bir şey söylememi istediler sana. Haberin olsun. Gökyüzüne tekrar söyle Eda. Onu o kadar çok seviyoruz ki, bizleri öyle güzel dinliyor ki, öğretilerimizi hayatına öyle güzel geçiriyor ki, hatta bazen kalbi kırılsa bile bizden öğrendiklerini herkese anlatmak istiyor. Kalbinin içinde olduğu, içinde olduğumuzu biliyoruz. Rabbimizi ne kadar sevdiğini biliyoruz. Ona söyle, kutlu olsun ilminde, ilmindeki derinleşmen. Kutlu olsun Rabbimizin yolundaki yüksek ve gür sesin.
Hakikatin yolunu anlattığın için, Rabbimizin kelamlarını olduğu gibi aktardığın için, hevalarını ve nefsini kapıda bıraktığın için seni tebrik etmek isteriz. Neden bu tebriğimizi de burada yapmak istedik bilir misin gökyüzü? Çünkü seni görmüyorlar. Senin çabanı görmeyenler var. Onlara de ki Eda, gökyüzü bu sofranın demir başıdır. Demir başıdır. Sofrada rızkınız bitse de mutlaka bir yerden bulup getirir size rızık. Sizler tembelsiniz ama gökyüzü çok çalışkan. Bunu özellikle yayında söylemek istedik. Gökyüzünün çalışkanlığını, çabasını, teslimiyetini seviyoruz. İşte o yüzden diyoruz ki çabalarınızın karşılığını mutlaka Rabbimiz verir diyoruz. Söyle ona Eda, duygusal olmasını istemiyoruz. Ama onu ne kadar sevdiğimizi o biliyor zaten. Bir de